Şöyle bir süreç olabilir. İşin ticarete değil de içicilik durumları için. İçicilik durumlarında net odaklanmamız gereken, tamam arama el koyma işlemi yapılmış olabilir. Kişinin hakkında ihbar olabilir ama evin içerisinde veya odanın içerisinde kişinin kolayca ulaşabileceği yerlerde maddeler var. Sentetik kanabinoid maddesi var, metamfetamin maddesi var, esrar maddesi var. Tamam. Ama bunlar gramajları kullanım sınırının çok üzerinde değil. Ayrıca hassas terazi yok, belirli benzer ölçüm cihazları yok. Konuşlanmış birbirine yakın paketçikler yok. Paketçikler dağılmış bir şekilde çok kolay ulaşılabilen, görülebilen yerlerde. Bu süreç ticarete gitmeyebilir arkadaşlar. Bu süreçlerde içicilik süreci var. Ama bu dediğim noktayı biraz daha somutlaştırıyorum size. Daha da ötesi beraat süreçlerine gitmek için bu süreçlerde dosyanın ticaret durumundan içicilik sürecine dönmek için en ana etkenlerden biri toksikoloji raporunun, kan veya idrar raporunun bizzat sentetik kanabinoid maddesi bulunduğu ya arkadaşlar, kanında da bizzat veya idrarında da sentetik kanabinoid maddesinin pozitif çıkması önemli. Metamfetamin, orada metamfetamin varsa yine karışık bir şekilde veya o maddelerden birinde kanında veya idrarında pozitif çıkması önemli. Hiçbir şekilde pozitif çıkmazsa yine ticaret durumundan şüphelenme süreçleri olabiliyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ben size. Ayrıca Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddesine istinaden telefonla veya orada bilgisayar varsa, belli dijital cihazlar varsa onlara el konuluyor. Orada herhangi bir mesajlaşma süreçlerine dair, ticaret durumlarına dair belli belirli çözme işlemleri oluyor. Onlar araştırılıyor. Oradaki kayıtlar da önemli. O mesaj kayıtlarında da net bir şekilde ticaret durumu olması gerekiyor. Şimdi arada konuşma süreci olabilir. Hani arkadaşlar birbirine belirli uyuşturucu madde fotoğrafı atmış olabilir. Aralarında konuşma süreci olabilir. Tamam. Oradaki süreçlerde ticaret durumuna dair net bir pazarlık süreci. Pazarlık süreci olsa bile arkadaşlar yine bu süreçlere dair daha da ötesi olarak o mesajlaşma süreçlerinin meydana gelen durumların somutlaştırılması gerekir. O kişi A kişisiyle mesajlaşıyorsa o kişiye de bir operasyon yapılıp veya o kişiyle bir yakalanıp kişinin evinde örnek veriyorum sentetik kanabinoid maddesi varsa o sattığı iddia edilen kişinin veya iletişimde olduğu kişinin evinde de bu sentetik maddelerin çıkması önemli. Aynı benzer maddelerin çıkması önemli.